Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Makinemiz e, kalın makine, roleli sistem. Şimdi bunun bir testini yapalım. Makinemiz otomatik devreye giriyor her basınçta. Şurası resetleme tuşumuz. Sıkıştığı esnada tuşa basıyorsunuz, geri toparlıyor. Fişini çekiyorsunuz, temizliğini yapıp boştayken tekrar şöyle basıyorsunuz. Makine normal kıvamındaysa kolay kolay sıkışma olmuyor. Olduğu zaman, onu önceden söylüyorum. Böyle bir şey olduğu zaman direkt resetlemeye basıyorsunuz. Bastıktan sonra fişini çekip içini temizleyip adaptörün fişini takıp normal basıyorsunuz birkaç sefer. Baktınız makinede bir sorun yok. Tütünü aktarıp kaldığı yerden devam ediyorsunuz. Kolay kolay sıkışma olmaz. Tütün nemli olmadıkça, yani çok nemli olmadıkça ya da çok kuru olmadıkça kolay kolay da sıkışma yapmıyor ama biz yine de gereken bilgileri veriyoruz buradan. Şimdi makinemizin testini yapalım. Hep beraber bir görelim. Makinemiz kalın makine. Şöyle kullanacağımız tütün de şöyle patlatılmış tütün. Tekel tütünü. Adıyaman fark etmez. İstediğiniz tütünü sarabilirsin. Yalnız toz olmayacak. Çok yaş olmayacak. İstediğiniz tütünü sarabilirsiniz. Aromalı tütünleri sarmaz. Aromalı dediğimiz içine yapışkan bir aroma koyuyorlar. O da tütün içinde leş gibi oluyor. O şekilde makine sıkışma yapar tabii ki. Şimdi makinemizin testini yapalım. Bir görelim. Şöyle yan gösterelim. Biraz daha net olsun. Şöyle yakın çekimi alalım. Makinemizin sipsisi değişebilir. Değişebilir namlu. Makinemizin bütün sesi, nefesi hepsi budur arkadaşlar. Ateş ediyor makinemiz. Makinelerimiz hepsi özel imalattır. Hazır piyasada olan makinelerle kıyaslamayın. Bütün makinenin bütün A'den Z'ye bütün parçaları özel imalattır.
Makinemizi ömür boyu kullanabilirsiniz. Bütün yedek parçaları, bütün aksamları hepsi mevcut. İstediğiniz zaman parçayı bulabilecek şekilde tasarlıyoruz. Makineyi, makineyi ömür boyu kullanabileceğiniz bir makine. Parçaları aşınır, parçaları değiştirebilirsin. Yalnız kasada, yatakta kolay kolay aşınma olmaz. Ömür boyu kullanın makineyi. Zaman aşımıyla alakalı parçalar illaki aşınır. Ömürlük bir parça olmaz. Yalnız kasası ömür boyu, yatak kısmı ömür boyu. Kolay kolay zarar veremezsiniz. Nasıl bir arabada olduğu gibi nasıl kullanıyorsanız belli bir süre sonra aşınıyor, herhangi bir parçası arıza yapıyorsa bu makineler de aynı şekilde illaki arıza olacak. Ama kasa bölümünde çok sağlam, çok dirençli bir kasa. Yatak kısmı da aynı şekil ömür boyu kullanabileceğiniz bir makine. Sadece parçaları aşındığı zaman değiştirebilirsiniz. Bütün yedek parçaları mevcut. Teknik servisini de biz kendimiz sağlıyoruz. Şöyle makinemizin dolumları görüyorsunuz. Şimdi de iç kısımlarına bakalım. Şöyle buradan bir açalım. Hop. Şu şekilde. Biraz uzaklaştıralım. Biraz daha rahat gözüksün. Şöyle bildiğiniz tekel kıvamında sarım. Şöyle tekrar açalım. En dip kısmına kadar görüyorsunuz. Tekrar açalım. Makinemiz kitap yazıyor. Evet. Görüyorsunuz. Bir de makinemizin alt kısmını bir görelim. Şöyle biraz daha yükseltelim. Şöyle iç kısmını boşaltalım. Makinemiz şöyle Yarım ayı, switchleri, bütün hepsi portatif, e, vidalı, soketli, istediğiniz gibi arıza durumunda değiştirebiliyorsunuz. Lehimle, yapıştırmayla hiçbir işiniz yok. Hepsi gereken e, pratikliği sağlanmış. Müşteri zorlanmasın. Bozulduğu zaman, arıza yaptığı zaman switchler rahat rahat değiştirsin diye gereken bütün kolaylığı sağlamışız arkadaşlar. Sipsi kısmı da aynı şekil. Aşındığı zaman, yıprandığı zaman şuradan iki tane vidayı gevşetiyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Kolay kolay zarar görmüyor. Bu kadar. Makinenizi beğeniyorsanız beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.